Elektrik faturalarıyla, o kabarık gelen elektrik faturalarıyla ilgili başlayacağız. Şimdi AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un yeni bir açıklaması oldu. Elektrik faturalarıyla ilgili fiyatlarda daha da aşağıya gidileceği sinyalini verdi. Hani fiyatlar elbette ki şu zamlardan önce çok da rahatsız edici değildi. Fiyatları arttırdılar. Şimdi düşürmek, aslında o zamların geri çekilmesi bekleniyor. Çünkü mikrofonlarımızı vatandaşlara da uzattık. Şu kabarık elektrik faturaları ile ilgili hem haber, arkasından da vatandaşlar neler söylemiş hep birlikte izliyoruz.
Kullandım. Bu ay 3500
Kabarık elektrik faturaları gündemdeki yerini koruyor. Kamuoyu zamların bir an önce geri çekilmesini istiyor. Konu AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'a da soruldu. Elektrik fiyatlarında ortaya çıkan fahiş fiyatların daha aşağı çekilmesi için adım atılacağını söyledi.
Mesela %25'e kadar bir ucuzlatma söz konusu olabilir görüşünü dile getirdi. Yine biliyorsunuz önce 150 kWh olan ilk baz tüketim Cumhurbaşkanımız tarafından 210'a çıkarılmıştı. Belki bu önümüzdeki günlerde daha yukarıya çıkabilir. İnşallah elektrik fiyatlarında ortaya çıkan fahiş fiyatların daha aşağıya çekilmesi ve böylece vatandaşlarımızın hayat pahalılığı, enflasyon karşısında ezdirilmemesi için adımlar atılacaktır.
Hükümet yetkilileri ve AK Parti kurmayları zamlardan geri adım atılacağına dair sinyaller veriyor ancak halkın tepkisi de sürüyor. Rehber TV mikrofonlarına konuşan vatandaşlar hayat şartlarının her geçen gün zorlaştığını dile getirdiler.
Çok fahiş fiyatlarla ödeyen var, ödemeyen var. Asgari ücretten geçinen bir insanın 4 tane de çocuğu var. Allah bağışlasın. Ne yapacak bu? Ekmek parası mı verecek, elektrik parası mı verecek, doğalgaz parası mı verecek, kira mı verecek, çocuklarını okutacak.
Soygun, soygun, başka bir şey yok.
İnşallah düzelir çünkü herkes şikayetçi.
Geçen ay faturam 480 gelirken bu ay 1200 geldi. Çok yüksek geldi. Tabii bunun bir şey yapamıyoruz. Ödemek zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Çok vicdansızca bir zam. Tamam, enerjiyi dışarıdan alıyoruz. Elektriğin büyük bir kısmı doğalgaz çevrim santrallerinden geliyor ama bu ülkenin hidroelektrik santralleri ne iş yapar?
Ya ben öğrenci evinde kalıyorum. Geçen ay 180 lira elektrik faturası geldi. 3 kişi kalıyoruz evde. Bu ay 400 lira mı ne geldi? 2 hafta kaldık evde. Sadece vize haftası diye final haftası diye sabaha kadar kaldık. Yani ışıklar açık kaldı. 400 lira elektrik faturası geldi. Ya şimdi öğrenci olduğunu düşünürsen 400 lira elektrik faturası, üstüne kiranı ödüyorsun. Yani neyle ödeyebilirsin?
300 küsür geldi. Bu ayda 573 lira geldi. İki katı geldi.
Bu durum düzelir mi sizce?
Düzelmez. Bugüne kadar düzelmedi, bugünden sonra düzelmez.
Ben hem kiracıyım, kira yükseldi. Üniversitede iki tane çocuğum var. Hani şu anki Yani felaket.
Yani faturaları babam ödüyor ama babamın hal ve hareketlerinden anladığım bayağı yükseldi. Tabii görüyoruz da. Şirin Evler Şubesi'nde de bir tane adama 45 bin lira fatura gelmiş. Kira bedeliyle aynı faturayı ödüyorlar. Yani halkın sokağa dökülmesi o bu kurtaracak gibi değil. Sonumuz hayır olsun yani, sıkıntı.